Tekrar hepimize geçmiş olsun. Hepimize güzel günler, güzel zamanlar diliyoruz.
Abi ben şöyle geçeyim.
Sayın Başkanım, Tarihi Uzun Çarşı'ya hoş geldiniz.
Onur duydum.
Uzun Çarşı Dernek Başkanıyım. Memnun olduk, şeref verdiniz.
Onur duydum. İnşallah yaralarınızı hep birlikte sararız.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Özledik sizleri ya.
Güzel günlere hep beraber kavuşur ablacığım, saygılar.
Abiciğim müsaade edelim.
Tamam.
Müsaade edelim.
İyiyim, iyi olacağız.
Tamam ben başkanım
Siz iyi olursanız iyi olacağız.
Vallahi seni televizyonda görüyorum, dişlerim açılıyor.
ben organize edeceğim. Tamam ben organize edeyim ben.
Ay kurban olurum. Sağ ol.
Allah işini gücünü rast getire. Alırız inşallah.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Sağ olun, var olun.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Hızlıca yaralarınızı saralım inşallah. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Saygılar.
Bektaş bir dakika.
Merhaba.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Şu önü açın bakalım bir dakika.
Tamam. Tamam esnafımız.
Bektaş açsanız önü. Açın, açın önü.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok naziksiniz. Sağ olun. Ne demek? Her zaman. Merhabalar, nasılsınız? Fıstık güzel kız. Çok güzel kız. Oh, Allah bağışlasın.
Hoş geldin başkanım.
Sağ ol abim. Sağ ol.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah zor günleri hep beraber atlatırız.
Halledeceğiz İnşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Merhaba. Kardeşim hayırlı işlerin olsun. Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah hızlıca eski günlerinize dönün. Biz sizin yanınızdayız. Size her zaman elimizden gelen katkıyı sunmaya gayret edeceğiz. Esnafımıza, çalışanımıza, e, sizlere, esnaf başkanımızla birlikte. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun, var olun. Çok naziksiniz. Böyle hem bereketiniz bol olsun demeye geldik inşallah. Nasıl, üretim dönmeye başladı mı? İyi. Tabii. İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İnşallah Hatay iyi oldu mu biz iyi olacağız.
İnşallah.
Hatay iyileşmeden biz de iyi olmayacağız yani, öyle söyleyelim. İnşallah bir an önce güzel günlerimize döneceğiz hep beraber. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim size de.
Keseniz bereketli olsun.
İyisin.
Allah sizleri eksik etmesin.
Sağ olun.
Dualarınıza duacıyız. Böyle sizleri görmekle.
İnşallah zor günleri hep beraber aşacağız.
Ya inşallah canımız sağ, ona şükrediyoruz. Yani Hatay'ın hali belli şu an.
Eyvallah. Öyle, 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 öyle.
Çok şükür halimize.
Sürekli burada olacağız.
Milletçe buradayız inşallah. Terk etmedik, terk etmeyeceğiz.
Aynen öyle. Biz de burada olacağız. Her zaman yanınızda olacağız.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Fotoğraf çekilelim size de. İnşallah hep birlikte iyi olacağız.
İnşallah.
Yaralarımızı saracağız. Allah'ın izniyle düzelecek. Şöyle bak, şöyle bak.
Teşekkür
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Allah utandırmasın. Başarılar. Ne demek? Her zaman burada olacağız. İnşallah yaralarınızı hep birlikte saracağız. Birlikte ayağa kalkacağız. Teşekkür ederiz. Hep yanınızdayız.
İşten görmek istedim ve görüşmekmiş.
Onur, onur duydum.
Vallahi ben de onur duydum.
Bak abi, bak abi. İyi misiniz?
Çok iyi olacak.
İnşallah.
Anladın mı?
Hep beraber, hep beraber.
Hadi. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hadi.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Hatay'ımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne güzel. İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Burada mı yaşıyoruz?
Tamam tamam bir, tamam alacağım alacağım.
Sıkıştım ben böyle geçeceğim böyle.
Dedim acaba gezmeye mi geldiniz?
Hoş geldiniz, hoş.
Tamam.
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Tabii ki.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyorum.
Sağ ol. Allah utandırmasın. İşleriniz iyi olsun inşallah.
Allah razı olsun başkanım. Hoş geldin.
Bu zor günleri hep beraber atlatalım.
İnşallah.
Yanınızdayız. Her zaman burada olacağız.
İnşallah.
Başkanım bir fotoğraf çekilebilir
Tabii ki.
Gel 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 yana gel. Gel. Gel.
Sağ olun.
Ağzı aç aç.
İşlerin olsun.
Çocuklar buradan bir çıkalım.
Allah utandırmasın.
Saygılar başkanım.
Saygı benden.
Başarılar. Allah daim etsin.
Sağ ol abi.
Daha ileriye inşallah.
İnşallah mahcup olmayız size. Ustam kolay gelsin.
Sağ tarafa gelin.
Antakya simidi başkanım.
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Yok yok sorun yok.
Bölüyorsun. Böl, böler misiniz? Böyle bir he, evet böl, böl bir parça.
Ha, Allah Allah.
Bandırıyorsunuz.
Böyle.
Evet.
Ne var bunda? Tuzla kekik mi ne?
Ka- kaya tuzu ve kimyon.
Ha.
Afiyet olsun başkanım.
Değiştiriyor, tadı değiştiriyor başkanım. İyiyim, iyiyim. Daha iyi olalım inşallah.
İnşallah.
Çalışacağız, daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Başkanım nasılsınız?
Geleceğim.
Sayın Başkanım. Cumhurbaşkanı olarak bekliyorum.
<laughs> Sağ ol anneciğim.
Bekliyorum.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Canım.
Güzel adam.
Bekliyorum.
Gelsene çevir geri gel.
Başkanımdan beraber resim çekiliş.
Şifa niyetini inşallah. Bir çekilemezsen.
Çok naziksin. Vallahi <coughs> yemiş kabul et. Evet, fıstığı demin gördüm ama uzaktan selamlaştık. Adın ne kuzum?
Verda Pekturan.
Çok tatlı bir kızımız bu.
Teşekkür ederiz.
Ablamız nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim.
Neyiniz?
Hoş geldiniz. Torunum, annesi babası depremde vefat etti.
Torunuz, kızınızı. Kuzum benim, kuzum. Kaça gidiyorsun fıstık? Aferin kızıma, burada mı okuyor? Tamam.
Geldiğinizi duyunca illaki göreceğim.
Siz, sizinle mi beraber?
Resim çekilmiştik şeyde prefabrik evlenmiştik şeyde.
Öyle mi? Tamam. Kızıma da belki biz e, bir şeyler yollarız, tamam mı?
Teşekkür ederiz. Amacımız o değil.
Hayır.
Lütfen yanlış anlamayın.
Hayır, onun oku, okuluyla ilgili. Ben ona hediye kitaplar yollayacağım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Başkanım. O daha daha güzel okuyacak. İnşallah ileride çok başarılı bir kızımız olacak o.
İşte raporu falan var. Özel eğitime gidiyor.
Tamam.
Psikolojisi çok bozuk.
Biz onun yanındayız.
Onu İstanbul'a gelip tedavi ettirmek
Tamam. Biz misafir edelim seni anneciğim.
teşekkür ederim. Olur.
Ee, uygun gördüğünüz vakit sizi alabiliriz. Bir iki hafta misafir edelim.
Tamam.
O gezdirelim.
Okuldan e,
Okul ara verdiği zaman nasıl isterseniz. Bak Koray takip edecek.
Ben misafir edeceğim, tamam mı? Ne zaman istersen orada gez, gezdirelim hem de bir bakalım.
Sizi çok seviyoruz.
Tamam.
Allah başımızdan
Ben ben misafir etmek istiyorum sizi, tamam mı anneciğim? Bak Koray alacak. Ben Koray'dan gün gün takip edeceğim.
Teşekkür Teşekkür.
Benim hep yanımda Koray. Kızım seni göreceğim İstanbul'da, tamam mı? Geldi mi sen hiç İstanbul'a? Tamam.
Anneannem geldi.
Tamam, seni en yakın zamanda misafir edeceğiz, tamam mı kızıma? Hadi bakalım. Bekliyorum seni. Bak beraber tiyatroya da gideceğiz, tamam mı kızım? Hadi. Koray.
Çıkalım abi.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz? Ben Abdülgani Dikmen.
Teşekkür ederim. Abi nasılsın?
Sağ olasın.
Bereketli olsun işiniz.
Sağ olasın. Buyurun bakalım güzel.
Güzel. Teşekkür ederiz.
Bizim buradan bir şeyler yemezsen olmaz.
Vallahi tamam. Ya yanımıza alalım.
Yok, mümkün değil. Yanınıza alın nasıl? Bu bak yeni bu.
Tamam. Tamam, bunu yanımıza alalım. Tamam.
Bunlar Antakya'nın külçesi.
Bayağı çeşit yedik. Bir bu kalmıştı. Bunu da aldık.
En lezzetlisi.
Afiyet olsun. Başkanım.
İçin canı gönülden teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek?
Çok istiyordum sizinle böyle bir fotoğraf, bir anıyı paylaşmak için.
Onur duyduk.
Evet, hoş geldiniz.
İnşallah bereketli olsun işiniz.
Teşekkür ederim. Sizin varlığınız yeter başkanım.
Tezgahın döndükçe biz mutlu oluruz.
Teşekkür ederim. Sizler var oldukça biz de mutluyuz başkanım.
Allah size sağlık sıhhat. İnşallah.
Hoş geldin.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Var olasın. Çok naziksin.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
O sizin güzelliğinizden kaynaklanan bir şey.
Sağ olun. Bol bereket, bol bereket, bol bereket.
En son altı Şubat'ın yıl dönümünde buradaydınız.
Bir saniye.
Aradan dokuz ay geçti şu an. Hatay'ı gördünüz, gezdiniz.
Evet.
Hatay'ın durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ee, biz aslında her an buradayız. Takip ediyoruz. Burayla ilgili belli bir komisyonumuz var. Aynı zamanda burada işlerimiz var devam eden. Halihazırda takip ettiğimiz şantiyeler var. Bitirdiğimiz yerler var. Örneğin Kırıkhan'da bir lise açtık. Şimdi Samandağ'da yirmi beş bin metrekare büyük bir sahil parkı açacağız. Ama bunun dışında takip ettiğimiz ve yapmak arzusunda olduğumuz işlerimiz var. Sadece burada değiliz. Deprem bölgesinin diğer noktalarındayız. Türkiye Belediyeler Birliği üzerinden bugün yirmi beşe yakın iş makinası burada teslim edeceğiz belediyelere. Dolayısıyla her anımızda buradayız. Göreve gelir gelmez Türkiye Belediyeler Birliği'nde bir ekip görevlendirdik. on bir şehri gezdiler bir, ve bu bölgede nelerin yapıldığına dair rapor düzenledik. Bu raporda en büyük sıkıntının şeffaflık olduğunu, insanların yeterince bilgi alamadığını, tedirgin olduğunu, özellikle Hatay özelinde bunun daha fazla olduğu konusunda sıkıntılar dinliyoruz. Bugün milletvekilimizden ve diğer milletvekillerimizden aldığımız bilgiye göre de yoğun bir biçimde prefabrik, pardon, konteyner kentlerde yaşayan bir yurttaş sayısı var. Bu iki yıla yakın bir süreden sonra oldukça yüksek bir sayı. E bunların her birisi handikap. Biz e, tabii ki devletimizin her kurumu burada seferber görüyoruz. Daha düzenli, daha intizamlı, daha planlı, daha bilgi sahibi yaparak vatandaşımızı e, bazı şeyler yürütülebilir ki başından beri de raporlarımız var. Sunduğumuz, paylaştığımız, çevreyi kirletmeyen, E, çözümleri daha tertipli, düzenli ve özellikle bu Hatay'ın, Antakya'nın kendine has, kendine özel korunması gereken bir e, yapısı var. Binlerce yıllık bir medeniyet. E, süreci takip ediyoruz. E, yapılan işleri de görüyoruz, yapılamayan işleri de görüyoruz. E, işbirliğinin en yüksek seviyede olmasını diliyoruz ama vatandaşlarımızın e, mutsuzluğu var. Bunu gözlemliyoruz burada ziyaretlerimizde. Ama bizim insanımız umutludur. Dayanışmayı da bizim insanımız bilir. E, umut ederiz hızlı bir şekilde el ele kol kola e, başta Hatay olmak üzere en fazla zarar gören şehrimiz, bütün şehirlerimizi ayağa kaldırırız.
Farklı soru. Şu an Uzun Çarşı'da Hatay halkının çok e, yoğun bir ilgisiyle karşılaştınız. Buradan Hatay halkına ne söylemek istersiniz?
E, Hatay'la yani e, yani Hatay benim meselemdir. Atatürk'ümüz bize emanet bıraktı. Şu anda Hatay hepimizin meselesi ve biz e, bu mesele inanın şöyle tarifliyorum. E, başımız öne eğik. Başımızın ayağa kalkması için e, buradaki her vatandaşımızın e, kendini güvende ve huzurlu hissetmesi lazım. O ana kadar çalışacağız. Burası çarşımız, bir canlılık başlamış. Tabii bir yandan korunaklı olmak istiyorlar. E, hızlanmasını istiyorlar yapılarının, inşaatlarının. Bir yandan çalışmalar başlamış ama daha hızlı olmasını arzu ediyorlar. Tabii bu bahsettiğim çalışmaların gözlemiyle ilgili fikir beyan edebilirim. E, dediğim gibi burada kamuoyuna şeffaflığın olmasının e, kurum olarak da bu işleri yapan kurumlar için de iyi olacağını düşünüyorum. E, umarım bu güzel çarşı, e, dillerde nam salmış bu güzel çarşı hak ettiği değere bir an önce kavuşur.
Her gün burada kahvemizi, oğlum kahve getirin. Başkanım doksan yıl hatırı var bunun. Bu taze çekiliyor, burada yapılıyor. İkincisi ben çok yaralıyım. Geceleri uyuyamıyorum. ikide, üçte kalkıyorum. Benim dikili ağacım yok ama ben bu Antakya'yı seviyorum. Antakya sevdalısıyım. Sizi seviyorum. Ondan sonra çok mağdur, çok mağdur. Kırıkhan'dan ta şeye kadar, şeye kadar mağduruz.
Biz, bizim her canımızda, gözümüzde, başımızda yanınızdayız.
Başkanım bunun doksan yıl hatırı var. Bu mağdur, mağdur bir, size ben daha önce dua etmiştim.
İnşallah layık olacağız. Biliyorum, biliyorum.
Ben ilk açanlardan biriyim ama gerçekten her gece uyuyamıyorum. Yusuf Altop.
Tamam. Yusuf kardeşim, seni hiç unutmayacağız.
Ben daha önce de size,
Burada, burada, burada başımız, başımızın ayağa kalkması için sizin iyi olmanız lazım.
şimdi başkanım, biz elhamdülillah, bakın ben depoda yattım altı ay. Evsiz olunur, çadırda yatarsın ama işsiz olmaz. Burada fabrika yok. Burada iş sahası yok. Bu insanlar buradan geçiniyor. Bu dükkan on bir kişiyi geçindiriyor. Ben elli iki yaşındayım. Torunum on dört yaşında. Sayın Başkanım.
on dört
Yol yok, yol. Yol diye bir şey yok. Toz toprak, her taraf toz toprak. Çocuklarımız hastalıktan ölücü.
Ne burada fabrika var, ne iş yeri var. Sadece inşaat var. İnşaatta da zaten çalışacak kim, kaç kişi var çalışacak?
Prefabrik çarşı var, onu bile vermiyorlar. Yeni evliyim, eşim hamile, işsizim. Niye prefabrik çarşıdan dükkanımı vermiyorlar? E, hak sahipliğimi Mersin'e gidip tedavi gördüm diye vergi levhamı e, kapattırdığım için hak sahipliğim düşmüş benim.
Şimdi bili biliyorsun ki bu söylediğiniz sorunların ne yazık ki çaresi şimdilik bizde değil.
Değil.
Ama
Bu A K P ile hiçbir şey güzel olmadı.
İnşallah
Ve yirmi iki yıldan beri halk adına yapılan hiçbir önerge kabul edilmedi.
sizin bütün dertlerinizi dinliyoruz, dinlemeye devam edeceğiz. Biz buradayız, Hatay'ı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız, onu bilin yani.
Ekrem Başkanım Hatay'a sahip çıkıyor.
Ya şimdi
Tamam, aynen.
Her zaman geliyor.
şimdi Ekrem
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.